Anlattıklarınız birçok bilinen şeyler karşısında ezber bozdu. Bu ezberi bozmak için özel çabanız var mıydı?
Bizim bu evlilik sürecinde ezber bozma olayımız genelde öğrenciyken evlilik ve düğünler üzerinden oldu.
Hı hı.
Şimdi toplumda öğrenciyken evlenilmez, eğitimi evlilik etkiler, evlilik eğitimi etkiler diye bir evet algı var.
Bir de tıp okuyorsunuz yani.
Tamamen yanlış bir algı değil, doğrudur ama hazırlıklı olursa, planlı götürülürse aslında evlilik ve eğitim birbirini destekleyen şeylerdir. Yani bugün çevremizden de çok görüyoruz. Öğrenci arkadaşlarımız zaten çift olarak bir evlilik hayatı yaşıyor zaten.
Direkt aykırı olalım, işte farklı olalım diye bir yani çabamız yoktu. Ama hani toplumun düşüncelerinden daha çok biz kendi düşüncelerimizi önemsemeye çalıştık hani bu süreçte.
Bir de düğünler konusunda da aslında düğünler de bizim ülkemizde bir tabu. İnsanlar istediklerini değil, geleneklerin, toplumun, el alemin nasıl bir düğün istediğini önemsiyor ve ona baskı, ona göre yapıyor. Biz düğünlerimizde hiçbir geleneğe uymadık. İşte Düzce'de neredeyse aynen.
Neredeyse hiçbir yani.
Çok eğlenceli, eğitici, öğretici bir düğün oldu. Geleneklere de uymadı ama aykırı bir şey de olmadı.
Yani haramdan olabildiğince uzak kalmaya
İşte ezber bozdu.
Evet.
çalıştık. Hani böyle bir şeylerle doldurarak.
Evet.